Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için Ters Köşe Filmler serisini hazırladım. Umarım sizler de filmleri benim kadar seversiniz. Hadi gelin başlayalım. İlk filmimiz arkadaşlar The Illusionist, Sihirbaz filmi. Sihirbaz filminde farklı dünyalardan gelen iki tane insanın aşkını görüyoruz. Öncelikle ancak onların aşkı onaylanmıyor. Bu sebeple hatta erkek tarafı da ülkeyi terk etmek zorunda kalıyor ve dünyayı dolaşıyor. Ancak 15 yıl sonra geri dönüyor erkek tarafı. Bu arada Sofia, yani başrolümüz olan Eisenheim'ın aşık olduğu Sofia nişanlanmak üzere. Onca zaman sonra yeniden kavuştukları için tabii ki hisleri yeniden alevleniyor arkadaşlar. Bu durumu hisseden Sofia'nın nişanlısı Prens ise bundan tabii ki çok rahatsız oluyor ve hesapta olmayan bir mücadele içinde kendisini buluyor arkadaşlar. İzlemediyseniz lütfen bir şans verin. Seveceğinize eminim. Hadi gelin devam edelim. Diğer bir filmimiz The Game arkadaşlar. The Game eski filmlerden bir tanesi. 97 yapımı. David Fincher'ın ilk filmlerinden biri arkadaşlar. Michael Douglas'la Sean Penn de başrollerde oynuyorlar. Bir tane baş kahramanımız var, Nicholas isimli ve bütün hayatını kontrol üzerine kurmuş bir iş adamı diyebiliriz. Onun kardeşi var Conrad. Nicholas'a bir tane sürpriz hediye veriyor ve diyor ki çok büyük bir ödül var, bir tane oyun var diyor. Oyun var diyor. Bu oyunu kazanırsan sonunda çok büyük bir ödül var diyor. Ancak bu esrarengiz oyun arkadaşlar Nicholas'ın hayati olan tüm kararlarını etkileyecek bir şekilde ilerliyor ve bir ölüm kalım meselesi haline dönüyor arkadaşlar. Tabii ki Nicholas oyuna başlarken tüm bunlardan habersiz oluyor. Benim çok sevdiğim eski filmlerden biridir. Gene ters köşe olan bir filmdir. Siz de umarım benim kadar seversiniz. Gelin devam edelim. Diğer bir filmimiz Memento arkadaşlar. Memento 2000 yapımı bir film. Akıl Defteri'nin de gene çok ilginç bir konusu var. Leonard isimli bir başrol kahramanımız var. Leonard'ın maalesef karısı öldürülüyor arkadaşlar ve Leonard da karısını bulmaya çalışıyor. Dışarıdan şık giysiler giyen, Jaguar marka araba kullanan bir iş adamı gibi görünse de aslında hayatını karısına tecavüz edip öldüren kişiyi bulmaya adayan biri Leonard arkadaşlar. Leonard'ın önünde ciddi bir engel var. Geçmişi hatırlasa da, yani hayatının kazadan önceki dönemlerini hatırlıyor olsa da arkadaşlar bazen 15 dakika öncesinde nereye gittiğini ve nerede olduğunu bile unutabiliyor arkadaşlar. Oldukça güzel bir film. Umarım siz de seversiniz.
Diğer bir filmimiz Zindan Adası arkadaşlar. Zindan Adası zaten benim çok sevdiğim yönetmenlerden biri olan Martin Scorsese'nin bir filmi. Başrolünde Leonardo DiCaprio oynuyor. Zindan Adası'nda ise konumuz şöyle. İki tane polisimiz var. Bir akıl hastanesinde arkadaşlar bir akıl hastası kayboluyor. Bu akıl hastanesi Shutter Island isimli bir bölgede bulunuyor. Bu iki tane bizim polisimiz de soruşturma yaparlarken etrafta karşılaştıkları isyan tablosu ve çığırından çıkan işler dolayısıyla gittikçe zorlanıyorlar ve zamanla kendileri de rüya ve gerçeği karıştırıyor arkadaşlar. Sonu gerçekten çok çarpıcı. Lütfen bir şans verin. Diğer bir filmimiz The Others arkadaşlar. The Others 2001 yapımı bir film. Bunda da baş karakterimiz var, Gray. Gray 2. Dünya Savaşı sırasında eşini kaybediyor. Çocukları alerjik olduğu için oldukça karanlık bir malikanede yaşıyor arkadaşlar. Grace'in maddi durumu yerinde olduğu için de insanlar ona yardım etmesi için geldiklerinde onlara iş veriyor. Bu arada Grace'in kızı Anne'in Victor isimli hayali bir arkadaşı var. Bir gün oluşan bir sis yüzünden evin dünyanın geriye kalanıyla olan irtibatı tamamen kesiliyor arkadaşlar. Grace ve çocuklar da bir türlü güvenemedikleri çalışanlarıyla baş başa kalıyorlar arkadaşlar ve neler neler geliyor başlarına. Lütfen seyredin. Umarım siz de seveceksiniz. Diğer bir filmimiz Se7en arkadaşlar. Se7en zaten kült bir film. En iyi kurgu dalında 96'da ödüle aday olmuş bir film. Özellikle sürpriz ve çarpıcı final ile bir kült film, bir klasik film olarak da yer almış durumda. Film Amerika'da gösterime girdiği haftada arkadaşlar oldukça yüksek bir gelir elde etmiş ve David Fincher imzalı bir film. Ben gene David Fincher'ın da filmlerini çok severim. Film hem sürükleyici konusu hem de oyuncuların performansıyla tüm dünyada gişede büyük bir başarı yakalamış arkadaşlar. Film bir seri katilin filmi aslında. Bir seri katil var. 7 ölümcül günahı işleyenleri kendi yöntemleriyle öldürüyor arkadaşlar. Ben zaten polisiye filmleri ve seri katil filmlerini de oldukça severim. Siz de meraklıysanız bu konulara lütfen bir şans verin. Diğer bir filmimiz arkadaşlar Olağan Şüpheliler, 95 yapımı bir film. Olağan Şüpheliler'de San Pedro'da patlayan bir teknede arkadaşlar 27 tane ceset ve 91 milyon dolarlık uyuşturucu parası bulunuyor. Olaydan sadece 2 tane kişi kurtuluyor. Bu kişilerden bir tanesi Kint isimli biri, tetikçi. Polis sorgu sırasında Kint 6 hafta öncesinden başlayarak bütün operasyonu anlatıyor. 5 suçlu nasıl bir araya geldi, kaçırılan kamyon nasıl oldu ve nasıl bir suç lordu bu olayların arkasında. Bunlarla ilgili olarak polise bahsediyor. Benim oldukça sevdiğim filmlerden biri. Lütfen siz de bir şans verin.
Diğer bir filmimiz tabii ki bir kült olan arkadaşlar Dövüş Kulübü, gene bir David Fincher filmi. Başrolünde Brad Pitt, Edward Norton var arkadaşlar. Hakikaten kült olan ve izlemediyseniz mutlaka ve mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Yani bu filme şans vermeyi mutlaka seyredin arkadaşlar lütfen. Gelin konusuna bakalım. 99 yapımı bir film. Dövüş Kulübü'nün birinci kuralı asla Dövüş Kulübü hakkında konuşma. Dövüş Kulübü'nün ikinci kuralı ise asla ve asla Dövüş Kulübü hakkında konuşma. Arkadaşlar bir baş kahramanımız var, Jack isimli. Jack artık hayatın sıkıcılığından bıkmış bir sigorta memuru. Uzun süredir de uykusuzluk hastalığından muzdarip. Kendi psikolojik sıkıntılarından kurtulabilmek adına bir grup terapiye katılıyor ve bu grup terapide Marla adında bir kızla tanışıyor. Daha sonra da onun hayatını değiştirecek Taylor isimli bir adamla tanışıyor arkadaşlar. Jack'in idolü oluyor Taylor çünkü ona göre Taylor hayatta istediği tüm hedeflere ulaşmış bir insan. Taylor da Jack'i asla hakkında konuşulmaması gereken bir organizasyon olan Dövüş Kulübü'yle tanıştırıyor arkadaşlar. Seyretmediyseniz lütfen seyredin. Seyrettikten sonra da yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarda buluşalım. Diğer bir filmimiz 6. His arkadaşlar. 6. His 99 yapımı bir film. Bu filmde Night Shyamalan'ın bir filmi arkadaşlar. Unbreakable, Signs ve The Village gibi kendi türlerinde oldukça başarılı olan filmler arkadaşlar. Bunlar da ben Unbreakable ve Signs'ı seyrettim ve ikisini de oldukça severim. 6. His korku gerilim türünün en kült örneklerinden biri arkadaşlar. Ayrıca dönemin sinemasında sürpriz son kavramının da öncüsü olmuş bir film. Bunda da bir tane psikiyatristimiz var arkadaşlar. Crow isimli. Geçmişte yaşadığı korkunç bir tecrübenin sebebiyle canlı anıları hala beyninde taşıyor ve izler bırakmış durumda. Crow'un tedavi ettiği küçük bir çocuk var. Cole isimli. Cole'la zaman içerisinde yakınlaşıyorlar arkadaşlar Crow, yani psikiyatristimizle psikiyatristin tedavi etmiş olduğu çocuk zaman içerisinde yakınlaşıyorlar ve küçük çocuğun daha önce kimseyle paylaşamadığı bir sırra tanık oluyor bizim psikiyatristimiz. Küçük çocuğun sahip olduğu bu sır hem kendisinin hem de doktorumuz Crow'un hayatında fırtınalar koparacak bir kırılma noktasını doğuruyor arkadaşlar. Yine ters köşe ve sürpriz sonlu bir film. Hadi gelin devam edelim. Diğer filmimiz Secret Window, Gizli Pencere. Arkadaşlar bu bir roman uyarlaması. Stephen King'in romanından uyarlanma bir film arkadaşlar. Başrolünde Johnny Depp oynuyor.
Konusu ise şöyle: gerilim romanlarıyla ünlenen bir yazarımız var Mort isminde. Mort bir gün karısı Amy'nin kendisini aldattığını fark ediyor ve bu onda bir psikolojik yıkıma sebebiyet veriyor. Karısından boşanıyor ama aynı zamanda da yazar tıkanıklığı sorunu yaşıyor. Bu sebeple hem kitabı üzerinde çalışabilmek hem de psikolojik olarak biraz toparlanabilmek için New York'un ıssız bölgelerinden birine yerleşiyor. Bir gün kapısını John isimli esrarengiz bir adam çalıyor arkadaşlar ve Rainey'e, yani bizim baş karakterimiz, yazarımız Mort'a diyor ki sen benim hikayemi çaldın diyor. Adamı başta dikkate almıyor Mort, ancak olayın büyüklüğü ve tehlikesinin farkına zamanla varıyor arkadaşlar. Lütfen bu filme de bir şans verin. Hadi gelin devam edelim. Diğer bir filmimiz The Machinist arkadaşlar. The Machinist 2004 yapımı bir film. Onun da konusu oldukça ilginç. Bir yıldır uykusuzluk hastalığı çeken bir fabrika işçimiz var. İsmi Trevor. Dinlenememekten ötürü vücudu da çok bitik bir halde. İşi ise oldukça dikkat gerektiriyor ve en ufak bir hatanın bile sonuçları çok ağır oluyor arkadaşlar. Trevor ise her şeye çok zor konsantre oluyor. Trevor kendisine bir takım notlar bırakmak zorunda kalıyor. Azalan kilosunu sarı kağıtlara yazıp dairesine asıyor. Bu arada hayatında duygusal olarak bağ kurduğu kişiler de var. Bir tanesi bir fahişe, bir tanesi ise tutku duyduğu Maria isimli bir hanım arkadaşı. İş arkadaşlarıyla ise kendisine gözle görülür kilo kaybı ve bedensel çöküşü sebebiyle güven duymuyorlar. Çünkü bunların arkasında ne olduğunu bilmiyorlar arkadaşlar. Benim çok sevdiğim filmlerden biri, başrolde Kristen Bell var. Hadi gelin devam edelim. Umarım sizler de benim kadar seversiniz. Diğer bir filmimiz Kefaret arkadaşlar. Kefaret gene bir kitap uyarlaması. Romantizm ve dramı bir arada gördüğümüz filmlerden bir tanesi. 35'in sıcak günlerinde 1935'te geçiyor arkadaşlar film. 13 yaşındaki Brownie yanlış zamanda yanlış yerde bulunuyor ve görmemesi gereken bir şeyi aklına kazıyor. Ablası Cecilia ve hizmetçilerinin oğlu Robin'in gizli bir şekilde cilveleştiklerine tanık olduğunu düşünüyor. Ancak çocuk aklıyla gördüklerini yanlış yorumluyor ve yıllarca sürecek büyük bir trajedinin yaşanmasına neden oluyor arkadaşlar. Bir daha hiç düzelmeyecek kadar trajik bir şekilde kaderleri birbirine bağlanıyor bu üç insanın ve hiç hak etmedikleri bir kefaretin farklı şekillerde kurbanı oluyorlar arkadaşlar. Bu filmin yönetmeni de Joe Wright. Aynı zamanda Aşk ve Gurur'un da yönetmeni. Ben o filmi de çok severim ve Aşk ve Gurur'un da 4 dalda da Oscar adaylığı vardır arkadaşlar. Lütfen bir şans verin. Siz de benim kadar seveceksiniz diye umut ediyorum.
Diğer bir filmimiz ise en son filmimiz olan Prisoners, yani Tutsak isimli film arkadaşlar. 2013 yapımı bir film. Bu film Hugh Jackman ve Jake Gyllenhaal başrollerinde oynuyor. Buradaysa adaleti kendi elleriyle sağlamaya çalışan bir babanın hikayesini görüyoruz. Arkadaşlar, iki tane aile var. Dowers ve Birchers aileleri. Bir yemek yiyorlar. Bu yemek sonrasında ikisinin de kızları, iki ailenin de küçük kızları kayboluyor. Ve panik dolu anlar yaşıyorlar tabii ki. Saatler ilerliyor ancak kızlar hala ortaya çıkmıyor. Polise başvuruyorlar ancak hızlı ve nitelikli bir sonuç alamıyorlar. Bu sebeple de polisin çabalarını yetersiz bulan babalardan bir tanesi adaleti kendi elleriyle aramaya karar veriyor. Bir taraftan da genç ve başarılı bir dedektifimiz var. Bütün karşılaştığı davaları çözen. Bu dedektifimiz ise kendisini suçlu ve masumun birbirine karıştığı oldukça şaibeli bir davanın içerisinde buluyor. Ben gerçekten oldukça geç tanıştım Prisoners'la. Çok yakınlarda seyrettim ama her anı gerilim dolu. Lütfen siz de bir şans verin arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sizler hangi filmleri daha çok seviyorsunuz? Yorumlarda buluşalım lütfen. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.